Sevgili arkadaşlar, yazım kurallarının en çok sorulan kısımlarından bir tanesini bir kez daha söylüyorum. Diyorum ki kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Hadi yazalım. Kurum, kuruluş, kurul, iş yeri, ayrı yazılır ha iş yeri. İş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle, kesmeyle ayrılmaz. Unutma. Kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adlarına gelen ekleri kesmeyle ayırmayacaksınız. Tamam arkadaşlar, hadi örnek verelim. Elbistan Fen Lisesi'nin Elbistan Fen Lisesi'nin ne yaptım? Elbistan Fen Lisesi derken Elbistan Fen Lisesi bu bir kurum. Bu bir kurum. Burası Milli Eğitim'e bağlı bir kurum. Ne yaptım arkadaşlar? Büyük yazdım. Gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmadım. Tamam mı? Atatürk, Atatürk Ortaokulu'nda. Atatürk Ortaokulu. Okuldan ayrılmayın. Anaokulu bitişik, ilkokul bitişik, ortaokul bitişik, yüksek okul bitişik. Okuldan ayrılma. Ortaokul. Atatürk Ortaokulu. Kurumun adı bu. Atatürk Ortaokulu'nda gelen eki kesmeyle ayırmıyorsun. Çukurova. Çukurova Üniversitesi'nin gelen ek kesmeyle ayrılmaz. Atatürk Orman Çiftliği'nde ayrılmaz. Kurum, kuruluş, kurul. İş yeri adlarına gelen ekler ayrılmaz. Atatürk Orman Çiftliği devlete ait bir yer, kuruluş. Tamam, ayrılmaz. Başka neyi yazmışım? Mesela Milli, Milli Kütüphaneden devlete bağlı. Milli Kütüphane. Büyük yazıyorum. Gelen ek kesmeyle ayrılmaz.
Halk Banka, Halk Bankası mı? Ziraat diyeceğim, pardon, reklam. Ziraat, Ziraat Bankası'nda e, kuruluş, gelen ek ayrılmaz. Yeşilay Derneği, e, orası da devlete bağlı, öyle değil mi? Yeşilay Derneği nasıl yazacağım? Yeşilay Derneği, büyük yazıyorum. Yeşilay Derneği'nin ya da Yeşilay Derneği'nde. Sınavda ne çıkmıştı? Balat Kültür Evi. Öyle değil mi? Hadi yazalım. Balat Kültür Evi'nde. Etnografya Müzesi'nin. E oralar hep devlete bağlı yerler. Bunlara getireceğiniz ekleri kesmeyle ayırmayacaksınız. Kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmıyor. Değişik başka, ha mesela Muharip Gaziler Derneği'nin yazalım, silelim şurayı. Nereyi silelim? Silmeyelim. Hepsi dursun tahtada. Muharip, Muharip, Harp, savaş, savaş gazi. Muharip Gaziler, Muharip Gaziler Derneği. Derneği'nin savaş gazileri. Muharip Gaziler Derneği'nin ayırmıyoruz. Kurum, kuruluş, kurul. İş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor. Hocam bir tane de iş yeri yazsanız. E, T D K'nin işte bu e, bilginin aktarıldığı kısımda Mavi Köşk Bakkaliyesi yazıyor ya, onu yazalım hadi. Mavi Köşk Bakkaliyesi'nde. Bakkal dükkanı işletmeleri bakkaliye ruhsatını alırlar. Mavi Köşk Bakkaliyesi iş yerinin adı, gelen eki kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Kurum, kuruluş, kurul. Bakanlar Kurulu'nda mesela Türk Dil Kurumu'nun, onları da yazalım arkadaşlar. O hadi yukarıya en üstü siliyorum. Bu zaten verdiğim bilgiydi. Kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Hemen oraya ne yazalım? Bizim en çok içli dışlı olduğumuz kurum Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu'nda kurum. Sonra bakanlar, bakanlar Kurulu, nun. Kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. O kadar çok örnek verdim ki yapmayın, olur mu? Hata yapmayın. Ha hocam, bir şeyi söylemeyi unutuyordum. Unutmuyorum. Bir tane istisnamız var. Sakın onu bitişik yazma. Onu yukarıya yazıyorum. Avrupa Birliği'ni büyük yazacağız. Genel eki kesmeyle ayıracağız. Avrupa Birliği büyük yazılıyor. Avrupa Birliği'nde kesmeyle ayırıyorum sevgili arkadaşlar. Güzel bir bilgiydi. Takipte kalın. Instagram hesabımı da beğenin. Orayı da takip edin canlarım. Görüşürüz. İyi çalışmalar.